Minişler yarasa ile baş başa. İyi seyirler. Ay kardeşim baksana bu oyun, bu kuklanın güzelliğine. Ne kadar da tombik ve çok şirin. Ay o da neymiş öyle tavşanımın karşısında. Tavşanım daha da şirin bir kere. Hem baksana pufuduk pufuduk pufuduk. Ben bunun oyumu çok seviyorum. Aman benimki daha iyi, baksana böyle. Böyle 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 yapıyorsun. Ve korkutuyor insanları, ne kadar da güzel. Ef, abi seninki de zevksizlik ya. Aa, sen de ne zevksizleştin son dakikalar. Düzgün konuş bir kere. Heh. Ben oyuncağımı alıp burada oynuyorum. Ay tamam yemedik. <laughs> Hem benimki böyle kaydıraktan kayabiliyor. Gördün mü? Gördün mü? Gördüm, gördüm. Çok iyi gördüm. Ay canım benim. Hoppa. Niye ciyak ciyak bağırdın? O, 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 o da ne? Ay ay ay. Çık çık çık. Abi. Hemen aç kapıyı. Abi. Abi. Açamam, özür dilerim. Yarasa girmesin. Hi hi hi. Abi seni gelince ne yapmazsam. Hayır. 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 Gir gir gir. Gir gir gir.
Oh, beni, beni görmesin burada bu. Ah. Uuu, uuu, uuu. Hayır. Anne, baba, anne, baba. Evet. Ah, çok kötü. Ah, orada da baykuş var. Evet. Hehehe. Göreceksin sen. Böcük, ıı, yarasa şeklindeki artık bilmem ne. Hiya. Anne, baba, anne, baba. Aa, merhaba oğlum. Kardeşin nerede biliyor musun? Ee, baba galiba oyun odasında. Ama e, oğlum dur da bir bakalım. Ay, ben yandım şimdi. Oğlum gelsene benimle. Kardeşine bakalım. Ay peki. Çat. Dırırırı dırı. Kızım. Ay kapat hemen kapıyı. Baba hemen şu e, yaratığı git ve kov. Ay tamam kızım. Bu arada bunu da iyi akıl etmişsin. Şuradan. Hoppa. Tamam, bitti. Abi kork benden. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Arkadaşlar hem minik hem de eğlenceli bir video oldu bizim için. Umarım beğen-, ben beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.